Herkese merhabalar. Borsa Pusulası'na hoş geldiniz. Bugün aslında çarşamba gününü, yani yirmi iki Ekim çarşamba gününün verilerini konuşuyor olacağız. Gördüğünüz gibi aslında Amerikan borsasında genel anlamda düşüş hakimdi bütün endekslerde. Dow Jones'ta yüzde sıfır nokta yetmiş üç, S and P beş yüzde sıfır nokta elli iki, Nasdaq'ta ise yüzde bire yakın bir düşüş gördük. Ve market kapandıktan sonra da aslında bu düşüşler nispeten devam etti. Bunun aslında e, tam olarak makroekonomik açıdan daha önceki videolarda bahsettiğim faktörler üzerine ek gelebilecek sadece bir tane e, haber var. E, bu haberden bahsediyor olacağım. Onun dışında e, heyecanlandığımız, daha önceden de bahsettiğim Tesla'nın bilançosu geldi. Onun, ve aynı zamanda bizim de yapay portföyümüzde bulundurduğumuz, benim yakından takip ettiğim e, Vertiv'in yine bilançosu geldi. Ben bugün daha çok Tesla'nın bilançosu üzerinde e, durmak istiyorum. Videoyu da çok uzun yapmamak için. Ama hem Vertiv hem de Intuitive Surgical e, hakkında, onların bilançosu hakkında da bir içerik hazırlamayı düşünüyorum. Belki ikisini aynı videoda e, konuşuyor olurum. E, çok lafı uzatmadan hemen bilançoya geçelim. Şöyle ekranımı değiştiriyorum. Evet, aslında ilk olarak yine bu az önce bahsettiğim makroekonomik haberden bahsedeyim. E, Trump aslında bugün e, Rusya'ya karşı olan tavrını biraz daha değiştiren bir e, hamle yaptı. Biliyorsunuz ki bundan iki gün öncesine kadar, üç gün öncesine kadar Putin'le buluşup barışı sağlamayı, Ukrayna-Rusya savaşını bitirmeyi sözlü olarak aslında barışçıl bir havada yapmayı planlıyordu. Ama burada ön tıkanınca, pazarlıklar aslında durma noktasına gelince bu sefer eline sopayı almayı tercih etti. Trump aslında ilk döneminde de çok Rusya ile olan ilişkileri çok sert yürüten bir başkan değildi ama bu döneminde bu zamana kadar hiçbir yaptırım uygulamamıştı ve ilk yaptırım geldi. İki tane aslında petrol firmasına Rusya'nın çeşitli kısıtlamalar, ambargoya yönelik hamleler uygulayacağını anons etti. Bu tabii ki Rusya'nın aslında en büyük gelir kaynağı. Buradaki haberde de söylenen şey, yani petrol aslında Rusya'nın şu anda bütün savaşı da finanse ettiği, aynı zamanda ülke içerisindeki ekonomiyi de güçlendirdiği sektör ve buna darbe vurmaya çalışıyor. Buna darbe vurarak aslında bir nevi Rusya'yı köşeye sıkıştırmaya çalışıyor. Tabii bunu sadece Amerika'nın yapmasıyla başarabilir mi? Zor. E, bu yüzden de aslında bütün diğer ülkeleri de bunu yapmak için e, çağrıda bulundu. Bu tabii ki piyasanın hoşuna giden bir şey değil. Çünkü e, genel anlamda petrol fiyatlarındaki oynaklık bütün ülkelere, Amerika'da dahil bütün ülkelerde enflasyona sebebiyet olabilecek bir şey ve bu uzun vadede faiz indirimlerine soru işareti koyacak bir durum. E, haliyle piyasa bunu sevmedi.
Ee, onun dışında aslında ben başka bir yeni bir gelişmeye en azından rastlamadım. Ama halihazırda bulunan krizlerde de olumlu yönde bir gelişme yok. Yani hükümet hala kapalı, Çin'le olan gerginlik devam ediyor gibi gibi aslında diğer konularda en azından şu anda pozitif bir gelişme yok. Ee, gelelim Tesla'ya. Tesla bugün e, bilançosunu aslında bence kuvvetli de bir bilanço açıkladı ama ona, ona rağmen hisse düştü. Ee, bunun sebebinden bahsediyor olacağım. Bakın şöyle yine Türkçe bir özet çıkarttım. Ee, küresel araç teslimatlarında ve enerji depolama kurulumlarında rekor seviyeye ulaştı ve aslında şu anda hem şirket rekor seviyede serbest nakit akışı üretti hem de e, bilançosu yani cirosu rekor seviyeye ulaştı. Bakın şurada üçüncü çeyrek alttaki tabloda üçüncü çeyrek yani bu son bilançodaki sayıyı görebiliyoruz. Toplam gelir yirmi sekiz milyar dolar ve bu geçtiğimiz sene iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğine kıyasla yüzde on ikilik bir artış demek ki Tesla gibi bir şirketin yani şu anda hani her ne kadar gelecek projeksiyonunda bir teknoloji e, tam anlamıyla bir teknoloji firmasına dönüşmeyi planlasa da hala aslında elektrikli araç satan bir firma Tesla işin özünde. Gelirlerinin çoğunu araç satımından kazanıyor ve bu noktada genel anlamda sektörel olarak bir daralma olmasına rağmen bu tarz bir artış yakalamak bu hacimli bir firmanın oldukça etkileyici. Tabii bunda birkaç faktör var. Benim de aslında bu, bu sayı beni çok da şaşırtmadı bu e, artış. Bunun sebeplerinden bir tanesi Amerika'da Trump aslında e, gelir gelmez elektrikli araçlardaki vergi indirimini yaklaşık yedi bin beş yüz dolara kadar vergi indirimi uygulanıyordu elektrikli araç alımlarında. Haliyle bu elektrikli araç alımlarını teşvik eden bir durumdu ve bunu kaldıracağını açıkladı. Peki bunun neresi olumlu? Bu bugünden itibaren yani aslında dördüncü çeyrekten itibaren kalktığı için insanlar üçüncü çeyrekte bu vergi indirimi kalkmadan bir an önce alalım diye aslında biraz daha e, hani alacak olanları en azından teşvik eden bir durum oldu bu. Haliyle bu sayılara da yansımış. E, faaliyet gelirlerinde e, bir nokta altı milyar dolar açıkladı ve burada aslında bir e, düşüş görüyoruz. Ve bu da tabii ki e, hani genel anlamda faaliyet marjı yani karlılığının firmanın düşmesine sebep olan bir durum. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi aslında hem yönetim hem de reklam giderleri ve tabii ki A I giderleri. Bu her ne kadar gelir çok yüksek olsa da bu diğer giderler birleşince kar marjında daralma oldu ve bu aslında en çok bakılan iki faktör. Yani bir tanesi gelir, diğeri kar marjı ve haliyle hisse başına düşen karlılık. Ee, bu ikincisinde sınıfta kaldığı için Tesla, o yüzden de hisse aslında aşağı gitti.
E, çünkü zaten yaptıkları, bulundukları sektör kar marjı çok yüksek olan bir sektör değil. Bir de Tesla'da eğer ki burada daralmaya gidiyorsa bu sektörel anlamda da bir sorgulamaya sebep olan bir durum. Haliyle e, bu yatırımcıların hiç hoşuna giden bir durum olmadı. Onun dışında araç üretimine baktığımız zaman dört yüz kırk yedi bin araç üretilmiş. Bu geçtiğimiz seneye göre yüzde beş daha az ama araç teslimatı dört yüz doksan yedi bin olmuş. Yani envanterden bir elli bin araçlık bir erime yaşanmış diyebiliriz. Bu geçtiğimiz seneye kıyasla yüzde yedilik bir artışa tekabül ediyor. Enerji depolama aslında Tesla'nın son, yani bütün bilançolarında adım adım yukarıya taşıdığı bir e, sektör. Şu anda enerji depolamada on iki buçuk gigawatt saate ulaşmış durumda ve yüzde seksen birlik bir artışa tekabül ediyor bu. Ve yine diğer servis modellerinde de e, artış sergilenmiş durumda. Bunlar oldukça güzel sayılar tabii ki ama Tesla'nın şu anda fiyatını, e, yani hissenin fiyatını karşılayacak sayılar değil hala bunlar. Ve bir sürü aslında yeni ürün tanıttı Tesla bu dönemde. Zaten bu da biraz reklam gelirlerinin artmasını ve kar marjının daralmasına sebep olan konulardan bir tanesi. Hem yeni modelleri, yani Model üçün, Model Y'nin yeni modelleri, daha ucuz modelleri ve aynı zamanda gelecekle alakalı planlarıyla ilgili de bazı konuşmalarda bulunuldu. Bu nedir? Robotaksi, Megapack ve aynı zamanda elektrikli bir tır yapmayı planlıyorlar. Bunların aslında iki bin yirmi altıda hemen hemen hepsinin faaliyete geçeceğini duyurdular. Ee, ve yine A I ile alakalı da, yani Samsung'la zaten Amerika'da bir çip üretimi anlaşması yapmıştı. Bunun üzerine duruldu e, bu sunumda. Bunlar olumlu e, yönler aslında hisse için. Ve tabii Elon Musk'ın konuşması çok kritikti. Burada zaten aslında Elon Musk'ın en çok önem verdiği, bu aşağıda dans eden halini de koydum. Ee, insansı robot, yani humanoid robotu. Ee, bu yani Optimus robotu için üretim hattının kurulduğunu söyledi. Bu oldukça önemli bir gelişme. Yani burada ne kadar hızlı, somut bir şekilde bu robotu görmeye başlar insanlar, o kadar aslında hisse için olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında az önce bahsettiğim gibi Cybercab, yani Tesla'nın robotaksi için o full otonom elektrikli aracı, Tesla Semi dediği te, e, tır, elektrikli tır. Megapack üç de bu az önce bahsettiğim enerji depolama sektöründe kullandıkları e, bu paketlerin aslında en büyüğü. Yani en yeni versiyonu. Bunlar iki bin yirmi altıda hacimli üretime girecek olduğunu açıkladılar. Bunlar oldukça olumlu. Şöyle göstereyim. Bu e, tırı, elektrikli tır.
Ve bunda yine yani otonom sürüş e, opsiyonu da olacak. Bunu özellikle şöyle vurguluyor aslında. E, sonuçta tır kazaları veya hani tır, tır şoförleri sonuçta uzun yollar yapıyorlar ve uyuma vakaları çok oluyor ne yazık ki. E, o yüzden bu tarz anlamda otonom bir şekilde bu e, karayolu ticaretinin, karayolu taşımacılığının gelişecek olması oldukça önemli. Bir de tabii ki sonuçta hani yorulmadan, durmadan gidebiliyor olacak. O yüzden bu birçok firmayı, birçok büyük firmayı ilgisini çekecektir. Özellikle Amerika'da karayolu taşımacılığı çok çok fazla. Yani e, hani birkaç saat uzun yol yaptığınızda en aşağı yirmi tane otuz tane tır sayabiliyorsunuz. E, bu oldukça e, önemli bir yatırım gibi gözüküyor en azından şimdilik. Bakalım gerçekleştiğinde sayılar nasıl gelecek. Onun dışında bu Megapack ile alakalı da üç nesil, yani bu üçüncü nesil geliyor. Kapasitesini arttırıyorlar, verimliliğini arttırıyorlar. E, bu tarz açılardan diğerlerinin oldukça üstünde olacak. Ve yani montaj süresi oldukça kısa oluyor. Daha modüler bir yapıya gidiyorlar. Bu tarz e, gelişmelerle birlikte bu büyüyen sektördeki ivmeyi hızlandırmak istiyorlar aslında. Bu özellikle veri merkezlerinin, data serverların artmasıyla birlikte önem kazanabilecek bir e, alan ve buradaki zaten sayıları, büyüme rakamları oldukça yüksek. Bakalım bu büyümeleri koruyabilecek mi? Ee, onun dışında hemen diğer ekrana tekrar geri dönmek istiyorum. Bir de Cybercab var. Ondan da şöyle göstereyim. Cybercab e, Tesla'nın full otonom bir şekilde robotaksi olarak kullanmayı planladığı aracı ve bunu iki bin yirmi altıda üreteceklerini söylüyorlar. Bu şekilde aslında hem bagaj hacmi çok büyük hem yolcu haliyle yolcu haznesi oldukça rahat ve konforlu. Çünkü hani sürücü olmamasının yanı sıra aslında o ekipmanı da hiçbir şekilde ihtiyaç duymadığı için tamamen kendi kendini götüren bir sistem. Bunun iki bin yirmi altıda üretime geçecek olması tabii Tesla için oldukça olumlu. Bir de şuradan hemen Tesla'nın robotaksi haftalık sürüş sayılarını göstermek istiyorum ama tabii burada sadece Waymo çıkıyor. Ya bunun sebebi aslında yani Tesla da şu anda kendi açıkladığı sayılarda haftalık robotaksi kullanımının oldukça arttığını gösteriyor. Ama burada tabii ki hala güvenlik amaçlı bir Tesla personeli içeride bulunduğu için hani bu tamamen otonom bir şekilde gerçekleşmiyor. O yüzden burada sadece Waymo'yu görüyoruz. Ee, Haliyle bir de hisse hareketine bakalım. Hisse son bir yılda iki katına çıkmış durumda. yüzde yüz birlik bir artış. Yılbaşından bu yana ise yüzde sekiz nokta yedilik bir artış göstermiş. Ve bugün özelinde de baktığımız zaman e, yani market kapanana kadar aslında yüzde sıfır nokta sekiz, market kapanıp bilanço geldikten sonra ise şurada görebilirsiniz yüzde üç nokta sekizlik bir düşüş gösterdi ve şu anda hani kapalı markette dört yüz yirmi iki dolardan işlem görüyor bir hisse. Ve bu yarın market açılışı ile birlikte dediğim gibi bu tamamen hani yukarı da gidebilir, aşağı da gidebilir. Tamamen yatırımcı psikolojisiyle alakalı. Ee, eğer ki Elon Musk kendi yatırımcısını ikna edebildiyse yaptığı sunumda, yani bu düşüşten fırsat bilip insanlar hisseyi hemen yukarı çekebilir. Ama gidişata göre yani bu düşüş derinleşebilir de. O yüzden ben bu tarz dönemlerde yatırım yapmayı çok sevmiyorum. Yani bilançodan hemen önce ve hemen sonra yatırım yapmayı sevmiyorum. Biraz beklemek istiyorum. Fiyat kazanç oranı iki yüz altmış küsür. Yani Tesla tabii çok çok pahalı. Bu muhteşem yedilinin içerisinde de en pahalılarından, hatta galiba en pahalısı olabilir. Ama bunun sebebi az önce bahsettiğim gibi Elon Musk'ın gelecekle alakalı vaat ettiklerine inanıyor insanlar. Yani bunu sadece bir elektrikli araba firması olarak e, alıp satmıyorlar. E, değerlemeleri o yüzden oldukça haliyle yüksek olduğu için de puanı da düşük oluyor. E, ama büyüme kısmına bakmamız gerekiyor bu tarz hisselerde özellikle ve büyümede de gördüğünüz gibi yıllık yıllık cirosundaki değişim yüzde ikilik bir daralma. Bu tabii ki yüksek faiz ortamıyla alakalı. Ee, bu faiz indirimleri bakalım Tesla'ya nasıl yansıyacak ama yani en azından bu sayılar şu anda hissenin fiyatını çok da karşılamıyor. Yani dediğim gibi yatırımcısı bunu kesinlikle geleceğine bakarak yatırım yapması gerekiyor. Ve Seeking Alpha analistleri satış bölgesinde göstermiş. Wall Street analistleri ve Quant Metrikleri ise tut bölgesinde gösteriyor. Wall Street'in içerisinde kırk yedi yorumcunun analizi var burada. on altısı güçlü alım, beşi alım bölgesine göstermiş. on yedi tanesi tut, iki tanesi sat, yedi tanesi güçlü bir şekilde sat sinyali vermiş. Yani oldukça karışık aslında yorumlar. Burada bence hani insanlar da tabii bu sat diyenler sonuçta sayılar bu. Bu bir elektrikli araç üreticisi. Bu haliyle ben bunu bu şekilde değerlendiririm diyen kesim gayet normal bir şekilde sat veya güçlü şekilde sat sinyali veriyor. Ama Elon Musk'a inanan, daha önce yaptıklarından yola çıkıp şimdi vaat ettiklerinde yapacağına inananlarsa güçlü alış bölgesini gösteriyor. Haliyle burada gördüğümüz aslında belki de en geniş alan, yani tahmin edilen fiyatlar, hedef fiyatlar oldukça geniş. yüz yirmi dolar düşük senaryo, altı yüz dolar ileri senaryo, yani iyi senaryo. Yani beş katı oldukça geniş bir aralık var. Ama ortalamada üç yüz altmış altı dolarlık bir hisse fiyatı öngörülüyor ve bu da yüzde on altılık bir düşüş demek şu anda bulunduğu yerden.
Ee, bakalım yani en azından muhteşem yedili arasından ilk bilançoyu açıklayan Tesla oldu. Dediği gibi, dediğim gibi ben bence aslında olumlu bir bilanço. E, kar marjının düşmesi gayet normal ama e, asıl önemli olan Tesla için bu e, bahsettikleri gelecek vizyonu, yani iki bin yirmi altıda yapacağız dediklerinin ne kadarını yapacak ve bunlar ne kadar somut örneklerle karşımıza çıkacak, bu önemli olacak. Benim Tesla yatırımım bulunmuyor. E, yakın vadede de aslında eklemeyi de düşünmüyorum, dürüst olmak gerekirse. E, evet, bugünlük söyleyeceklerim bununla birlikte sonlanıyor aslında. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, videoları izlediğiniz, beğendiğiniz, kanala abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bol kazançlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.